Hakimlerin kendi psikolojileri hakkında çoğu zaman gerekli bilgileri yok. Hatta e, genel olarak psikoloji bilmedikleri için tanıkları dinlerken acaba doğru mu söylüyorlar, yanlış mı söylüyorlar, acaba e, tanıklar e, gerçekten e, görme yeteneğine, işitme yeteneğine sahip mi, gördüklerini veya işittiklerini yanlış mı naklediyorlar? Bütün bunları iyi bilmesi lazım ki bunları tarafsız bir şekilde, objektif bir şekilde değerlendirsin ve kararını versin. Zaten dikkat edilecek olursa birbirine benzer davalarda bazen birbirinden çok farklı kararlar çıkıyor. İşte bu da hakimlerin ve tanıkların kendi karakteristik özelliklerinden kaynaklanan bir şey. Gene birçok hakim biliyoruz ki bilgisi oranında kuralları iyi yorumlayıp vakaları değerlendirmesini iyi biliyorsa doğru değerlendirip kimsenin şikayet etmeyeceği kararlar veriyorlar. E daha sonra bu kararların da sonuçlarının araştırılması lazımdır. Acaba mahkeme kararlarının fiili sonuçları ne? Kişiler mahkum oluyorlar. Özellikle hapisle cezalandırılan kişiler hapishaneye girdikleri zaman acaba nasıl bir muameleyle karşılaşıyorlar? Onları büsbütün mü suçlu yapan muameleler var yoksa e, değil mi? Bunların da araştırılması lazımdır ki biz böylece e, yargılamanın e, sonucunda ortaya çıkan kararlar ne kadar yararlı veya yararsız toplum için bunları da bilmek zorundayız. Gene e, yasama faaliyeti son derece önemli. Çünkü e, geçmişte tabii e, yasama faaliyetleri kanunlaştırma diye başladan, başlanılan yıllarda biliyorsunuz büyük ölçüde örf adet kurallarının yazılı hale getirilmesi şeklinde, seçilip yazılı hale getirilmesi şeklindeydi. Ama günümüzde yasama faaliyeti giderek daha çok oranda ve daha geniş bir alanda ön planda karşımıza çıkmaktadır. Acaba yasama faaliyetinde ne gerekli? Bunun için bir kere yasama organının, kanun koyucunun diyelim daha doğrusu, toplumu, toplum koşullarını, kendi insanlarını iyice tanıması, toplumsal yaşam hakkında gerekli bilgilerle donatılmış olması lazımdır. Ee, acaba toplumla hukuk arasında nasıl bir ilişki var? Çünkü bazen bakıyoruz, son derece ilerici görüşte olan kanun koyucuların koydukları kurallar maalesef işlemiyor. Neden işlemiyor?
E, çünkü toplum pasif bir yaratık değil. Toplumun içinde çeşitli menfaat grupları var, çeşitli ideoloji veya inanca saplanmış insanlar var. Hele menfaat gruplarının e, menfaatleri zedelenince her türlü baskıyı ortaya koyabiliyorlar. Kendi e, hukuk tarihimizde de bu olaylarla sık sık karşılaşmıştık. Bu böylece devrimci ve ilerici kanunlar maalesef toplumdaki e, pasif direnişle karşılaşması yüzünden başarılı olamıyor. Demek ki e, bütün bunların iyice bilinmesi lazım ki kanun koyucu koyduğu kuralların topluma istenilen şekilde etkili bir biçimde uygulanmasını sağlayabilsin. Demek ki bütün bunlar kolay işler değil. Çünkü genellikle e, kanun koyucular zannediyorlar ki kuralı koymakla, yaptırımı belirlemekle meseleyi hallettiler. Maalesef kendi tarihimizde, hukuk tarihimizde de bu örneklerle sık sık karşılaşıyoruz ve hatta çoğu zaman şöyle bir e, e, deyişle de karşılaşıyoruz. Biz kanunu yapalım, eğer iyi netice ver, vermezse değiştirelim. Bu olmaz. Bu kanuna itaati halk nazarında giderek e, zayıflatıyor. Bu doğru bir davranış değil. Bu son derece zor bir iş. Çünkü kanunlar yapılırken işte bizim kendi örf adetimizden, yapımızdan, şudan bundan söz ediliyor. Bunların sosyolojik tahlili yapılmadıktan sonra bunları ileri sürerek bu kanun bizim sosyal bünyemize uymadı veya işte bizim örf adetimize ters düşüyor şeklinde bir takım iddialarla öne çıkmanın hiçbir faydası yok. Bütün bunların muhakkak surette sosyolojik tahlillerinin yapılıp ortaya konması lazım ki başarılı olsun. Ve dediğimiz gibi daha sonra üzerinde de duracağım, çoğu kez kanun toplumda spontane bir şekilde çıkmış olan, özellikle grup hayatını düzenleyen birçok kuralın varlığına dikkat etmesi lazımdır. Bunların varlığını göz önünde bulundurması lazımdır ve böylece gerektiği zaman vakit geçirmeden bunları yazılı hukuk kuralı haline koyabilsin. E, dogmatik hukukçular bundan hiç söz etmezler ve böyle bir şeyi kabul etmezler ama giderek Avrupa'da da yaygın bir şekilde bu spontane hukuka devlet dışı hukuk adı veriliyor. Henüz resmen tanınmasa da toplumda etkilidir deniliyor ve e, kanun koyucuların dikkati bu konu üzerinde büyük ölçüde çekilmiş oluyor. Gene mesela bu konuda e, hala bakın e, ne kadar zaman geçti. E, hukuk devrimini tam anlamıyla anlayamamış olan kişiler var. Bunlar toplumun çeşitli tabakalarından e, geldiği gibi e, bizzat parlamento üyelerinde de karşımıza çıkıyor.
E, bu e, yeni baştan e, bu meselenin ele alınması ve hukuk devriminin hangi alanlarda başarılı, hangi alanlarda başarısız olduğunun tespit edilmesi lazımdır. Maalesef bu alanda yabancıların yaptığı çalışmalar bizimkilerden e, çok daha fazla. Muhakkak bu konuya da eğilmemiz lazım ve böylece e, Türk hukuk devriminin ki dünyada son derece saygı gören bir devrim, takdir edilen bir devrim ama maalesef ülkemizde hala bu konuda tereddütleri olan insanlar var. Bunların muhakkak surette ortaya konması gerekiyor.